Evet. Merhabalar, herkese kolay gelsin. Bugün Yeni Bosna'dayız. Yeni Bosna neredeyiz?
Çobançeşme'deyiz.
Çobançeşme'deyiz. Nilüfer Hanım'a bugün 2 metre eninde otomatik kağıt kesmeli plotter sattık kendine. Dijit, bilgisayar, plotter, full modelhane sistemi sattık. Plotterımızı test etmek istiyoruz. Nilüfer Hanım, oradan bıçağa basabilir misiniz? Görmüş olduğunuz gibi plotterımız otomatik kağıt kesmeli. Kendisi pastal bitiminden sonra otomatik olarak da pastal sonunda kağıdı kendi kesiyor. İster manuel olaraktan kağıdı yere sarar, istersen de top kağıdı buraya sardırabilirsin. Görmüş olduğun gibi pastal sonunda otomatik olaraktan kağıdı kesiyor kendi plotterımız. Nilüfer Hanım'a hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Covid selamı veriyorum. <laughs> Kendisine teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Bizden ürün aldığı için. Herkese iyi çalışmalar, kolay gelsin diliyorum.